Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sette iki bin yirmi dörtte bunu oynamış. Biz iki bin yirmi beşe geçtik. Kulağım patladı ya. Bu ne? Kulağım patladı. Neyse. Biz oynayalım. Da oynuyorum. Burada zorlanıyorum ama zorlandım, zorlandım, zorlandım. Bitti, bitti, bitti. Öleceğim kesin. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Burada çok dikkatli olmam lazım. Dikkatli olmam lazım. Burada ölüyordum az da. Neyse. Uuu, kay kaybettim ya. Kaybettim. Devam ediyoruz. Next'e basıyoruz. Bakalım nasıl bir oyun oynayacağız. Burada. Aa!
Bugün sizlere forma numarası on yedi futbolcudan bahsedeceğiz. Bayern Münih'ten Chelsea'ye transfer olan Alan kendisiyle özdeşleşen on üç numaralı formayı giymek istedi. Onur'un on üç numaranın eski sahibi olan Galası çivi'den çıkarttı. Fransız stoper bu hareketi yapılan bir saygısızlık olarak kabul etti. Yaşanan
Arkadaşlar bu arada Minecraft, e, orijinal Minecraft yüklerim. İsterseniz yükleyebilirim. Happy Mod'dan indirebilirsiniz arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım tabii ki de. Canımsınız, canımsınız siz benim canımsınız. Ben sizsiz o, ben sizsiz olamam. Tabii ki de siz olamam. Sizi çok seviyorum, çok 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 çok. Benim kardeşimle bize, yani ben sekiz buçuk yaşındayım, dokuza gireceğim. Hatta on yaşıma gelebilirim mesela. dokuz yaşım, dokuz yaşıma gelebilirim. Ama sekiz yaşındaydım en son. Sonra e, doğum günüm oldu. Şey oldu. dokuz yaşıma girdim. on yaşıma çok az kaldım. Minecraft yüklerim bu oyunu. Yükleyebilirim şimdi de arkadaşlar. Bunu yükleyelim. Diğer ki, diğer ki videoda onu oynarız. Ama şimdi konumuz bu. Reklam çıkmasın. Arkadaşlar başladık. Kutumuz kutumuz Yehu para verdi. Next'e bakalım bakalım. Hızlı mı gelecek? Ke kesin apatı apatı. Çünkü apatı apatı bu, bu çünkü apatı apatı şöyle iki yanda oluyor. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Tekrar oynuyorum apatı apatı.
A patı patı a patı patı. Arkadaşlar sesini açamıyorum çünkü çok hızlandı. O yüzden sesini açamıyorum hiç. Öleceğim diye çok korktuğum için böyle. Mini aha aha Beyhar. Sesini açtığım için arkadaşlar bir tane daha oynayabilirim. Devam ediyoruz. Şimdi yeniden oynayacağım patı patı çünkü sesini açtım. A patı patı a patı patı a a patı a patı patı a patı patı a a a Kiss one day.
Kissy face, kissy face,
I'm trying to they
I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah.
tamam var ya.
Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight.
Crazy. Devam edeceğim lütfen. Ama yayandım ama.
Günaydın, geç uyandın ama.
Arkadaşlar devam ettim çünkü reklam izledim.
All you gotta do is just meet me at the
Miyata a patı patı a. Ya bir daha bir daha bir daha. Arkadaşlar bu yeniden. Bu zorlandı. Ya kesin hayır. Arkadaşlar şimdi açtım. Şimdi burada a patı patı var. Bunu mu açsak arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi hani şey var ya böyle hmm, Squid Game. Onu açtım, bakalım zorlayacak mıyız? Zorlamadı ya. Kolaymış. Neden aç? Gomango çetiyorsun. Neden çıkmadı? Zorlanıyor. Gitgide zorlanıyor nedense. Arkadaşlar soluk soluğa kaldım nedense. Kötüymüş bu ya. Boş boşuna reklam izledik. Evet, bakalım bitirebilecek miyiz? Arkadaşlar zorlandım şu an. Kolaydım. Zorlaştırmışlar bunu.
Çünkü oraları kolay yaptılar. Buraları bilmiyorduk. O yüzden kolay yaptılar. Ay zor yaptılar burayı. Buraya zor ya, kolaydan zora geçiyor herhalde bu. Bilmiyorum ama. Ve bittim. Para verseniz abicim yani o kadar. Bir tane bile bırakmasam ne olur ya. otuz yedi. Bitirdim. Skip Game'i bitirdim. Skip Game. Abi, ne almamı istiyorsunuz arkadaşlar? Bunu alayım mı? Bu aynı değil bence. Ama yemin. Arkadaşlar açtım şu an. Şimdi çıkıyor. Hadi çık. Açıldı. Başlayalım. Başlıyoruz. Kolay ya burası nedense. Bir tane kolay dedim. Başıma geldi ya. Tam başıma geldi. Arkadaşlar burada görüşürüz. Bay bay.